Tarih sahnesinde bir imparatorluk. Büyük Selçuklu Devleti. Kısa sürede yükselen ve geniş topraklara hükmeden bu devletin hikayesi, tarihin en dramatik anlarını barındırıyor. Bu videoda, Selçuklu Devleti'nin kuruluşundan zirveye ulaşmasına, ardından gelen çöküşe kadar olan süreci keşfedeceksiniz. Görkemli savaşlar, stratejik hamleler ve entrikalarla dolu bu yolculukta, tarihin dönüm noktalarına tanıklık edeceksiniz. Büyük Selçuklu Devleti'nin sırlarını ve dramatik anlarını ortaya çıkaran bu video, sadece tarihi olayları anlatmakla kalmıyor. Aynı zamanda bu olayların ardındaki insan hikayelerini de gözler önüne seriyor. Bu destansı hikayenin geri kalanını keşfetmeye hazır olun. Büyük Selçuklu Devleti'nin kökleri, yüzyıllar öncesine dayanan Oğuz Türklerinin göçebe kültürüne uzanır. Bu halk, Orta Asya'nın bozkırlarında doğmuş, göçebe yaşamın zorlukları içinde şekillenmişti. Boylar halinde yaşayan Oğuzlar, savaşçı kimlikleri ve güçlü aile yapılarıyla tanınırdı. Selçuklu Hanedanı da bu büyük Türk topluluğunun bir parçası olarak ortaya çıkacaktı. Oğuz Türklerinin tarih sahnesindeki en önemli adımlarından biri, Selçuk Bey'in liderliğinde gerçekleşti. onuncu yüzyılın sonlarına doğru Selçuk Bey, ailesi ve bağlı olduğu boyla birlikte Hazar Denizi'nin doğusundaki Maveraünnehir bölgesine doğru göç etti. Bu göç, Selçukluların sadece yeni topraklar arayışı değil, aynı zamanda siyasi ve askeri bir hareketti. Selçuk Bey, burada İslam'ı kabul ederek yeni bir kimlik inşa etti. Artık sadece bir Oğuz boyu lideri değil, aynı zamanda İslam'ın koruyucusu olarak görülüyordu. Bu karar, Selçuklu Devleti'nin gelecekteki yönünü belirleyecekti. Selçuk Bey'in ölümünden sonra, liderlik oğulları Arslan Yabgu ve Mikail Bey'e geçti. Mikail Bey'in oğlu Tuğrul Bey ve Çağrı Bey, Selçuklu Hanedanı'nın adını tüm dünyaya duyuracaklardı. on birinci yüzyılın başlarında bu iki kardeşin önderliğinde Selçuklu Hanedanı, Horasan bölgesine yerleşti. Burada kazandıkları zaferler ve fethettikleri topraklar, Selçukluların gücünü pekiştirdi. Horasan'da güçlenmeleriyle birlikte, Oğuz boylarının desteğini de arkasına alarak Selçuklu Devleti'nin temellerini attılar. Bu süreç, Selçukluların sadece askeri bir güç olarak değil, aynı zamanda bir devlet olarak tarih sahnesine çıkışıydı. Tuğrul Bey, bin kırk yılında gerçekleşen Dandanakan Savaşı'nda Gaznelilere karşı kesin bir zafer kazandı. Bu zafer, Selçukluların kaderini belirleyen anlardan biriydi. Artık Selçuklu Devleti, Orta Asya'nın hakim güçlerinden biri haline gelmişti. Tuğrul Bey'in liderliğinde devlet hızla büyüdü ve sınırlarını batıya doğru genişletti. Büyük Selçuklu Devleti'nin yükselişi, Alparslan'ın tahta çıkmasıyla ivme kazandı. on birinci yüzyılın ortalarında Selçuklu tahtına geçen bu büyük hükümdar, sadece askeri başarılara imza atmadı.
aynı zamanda devletin sınırlarını genişleterek bir imparatorluk inşa etti. Alparslan, adı gibi cesur aslan anlamını taşıyan bir liderdi. Hükümdarlık yılları boyunca hem düşmanlarına karşı kararlı, hem de halkına karşı adil bir yönetim sergiledi. Alparslan'ın ilk yıllarında devlet, iç düzenini sağlamak ve topraklarını genişletmek için büyük bir çaba içerisindeydi. Ancak onun gerçek gücü, bin altmış dört yılında Gürcistan üzerine düzenlediği seferle tüm İslam dünyasına duyurulmuş oldu. Gürcistan'ı fetheden Alparslan, zaferle taçlandırılan bu seferin ardından gözünü batıya, Anadolu'ya dikti. Anadolu, Bizans İmparatorluğu'nun hakimiyetinde olsa da Alparslan'ın hedefi, bu zengin toprakları Selçuklu Devleti'ne katmaktı. bin altmış sekiz yılında Bizans İmparatoru Romen Diyojen, Selçukluların Anadolu'daki ilerleyişini durdurmak için büyük bir ordu toplamaya başladı. Bu hazırlıklar, iki büyük ordunun tarihin akışını değiştirecek şekilde karşı karşıya geleceği bir savaşı işaret ediyordu. bin yetmiş bir yılında Malazgirt Ovası'nda karşılaşan Alparslan ve Romen Diyojen'in orduları, tarihin en büyük savaşlarından birini başlattı. Alparslan, zekası ve stratejik dehasıyla savaşın kaderini kendi lehine çevirdi. Malazgirt Zaferi, sadece bir askeri başarı değil, Anadolu'nun kapılarının Türklere açıldığı tarihi bir dönüm noktasıydı. Bu zaferden sonra, Selçuklu Devleti sadece askeri gücüyle değil, aynı zamanda siyasi ve kültürel etkinliğiyle de büyümeye başladı. Alparslan, imparatorluk sınırlarını genişletirken, adalet ve düzeni sağlama konusundaki kararlılığıyla halkının gönlünde taht kurdu. Malazgirt Zaferi'nden kısa bir süre sonra, devletin yönetimi oğlu Melikşah'a geçecekti. Malazgirt Meydan Muharebesi, tarihin akışını değiştiren olaylardan biridir. on birinci yüzyılın ikinci yarısında Selçuklu Sultanı Alparslan, Bizans İmparatorluğu'nun güçlü ordusuyla karşı karşıya gelmeye hazırlanıyordu. Anadolu'nun kaderini belirleyecek bu büyük savaş, bin yetmiş bir yılında Malazgirt Ovası'nda gerçekleşecekti. Selçuklular, Orta Asya'dan başlayan yolculuklarında geniş toprakları fethetmiş ve İslam dünyasında önemli bir güç haline gelmişlerdi. Ancak Alparslan'ın gözü, batıdaki Büyük Bizans İmparatorluğu'na çevrilmişti. Bizans İmparatoru Romen Diyojen, Selçukluların Anadolu'da ilerleyişini durdurmak için büyük bir ordu hazırladı ve doğuya doğru yola çıktı. Hedefi, Selçuklu tehdidini kökünden yok etmekti. İki büyük güç, Malazgirt Ovası'nda karşılaştığında, Alparslan sayıca az olmasına rağmen zekası ve stratejik ustalığıyla savaşı kazandı. Savaşın başlangıcında, Selçuklu ordusu geri çekilme taktiği kullanarak Bizans birliklerini yordu ve zaferin kapılarını araladı. Alparslan, bu zaferden sonra Bizans İmparatorunu esir aldı. O an, sadece Selçuklu Devleti'nin değil, Anadolu'nun da kaderini değiştirdi. Malazgirt Zaferi, Bizans'ın güç kaybetmesine ve Türklerin Anadolu'ya kalıcı olarak yerleşmesine zemin hazırladı. Alparslan'ın adaletli yönetimi ve savaş meydanındaki başarısı, Selçuklu Devleti'ni daha da güçlendirdi ve İslam dünyasında Alparslan'ın adı yüzyıllar boyunca saygıyla anıldı. Malazgirt Meydan Muharebesi, sadece bir savaş değil, aynı zamanda Türklerin Anadolu'daki yükselişinin başlangıcı oldu.
Bu zafer, Selçuklu Devleti'ni İslam dünyasında bir süper güç haline getirdi ve Batı'nın karşısında yeni bir denge kurdu. Büyük Selçuklu Devleti'nin zirve döneminde, devletin güçlenmesinde en büyük rolü oynayan isimlerden biri Nizamülmülk'tü. on birinci yüzyılın ortalarında, Selçuklu tahtında Alparslan ve ardından Melikşah otururken, Nizamülmülk adalet, düzen ve stratejiyle devleti yönlendiren bir vezir olarak öne çıktı. O, sadece bir devlet adamı değil, aynı zamanda dönemin en büyük siyasi ve idari düşünürlerinden biriydi. Nizamülmülk, Melikşah döneminde devleti adeta yeniden yapılandırdı. Onun öncülüğünde kurulan idari sistem, Selçuklu Devleti'nin güçlü ve istikrarlı bir şekilde yönetilmesini sağladı. Devletin genişleyen sınırları içinde merkezi otoriteyi korumak, yerel beyler ve emirler arasında denge kurmak zorundaydı. Bunu başarmak için düzenli bir hiyerarşi oluşturdu ve güçlü bir merkezi yönetim tesis etti. Nizamülmülk'ün en büyük miraslarından biri ise şüphesiz ki Siyasetname adlı eseri oldu. Bu kitap, sadece kendi dönemine değil, sonraki yüzyıllara da rehberlik eden bir yönetim kitabı olarak kabul edildi. Siyasetname'de, devletin nasıl yönetilmesi gerektiğine dair önemli prensipler ve dersler sunulmuştu. Adaletin devletin temeli olduğu fikrini savunan Nizamülmülk, halkın huzur ve refahını gözeten bir yönetim anlayışını teşvik etti. Nizamülmülk'ün devlet yönetimindeki başarısı, Selçuklu Devleti'nin sınırlarının genişlemesinde ve içerideki istikrarın korunmasında büyük rol oynadı. Ancak onun en büyük başarısı, Melikşah döneminde kurduğu bu düzenin kalıcılığıydı. Yönetim sistemi, yıllar boyunca Selçuklu Devleti'nin ayakta kalmasını sağladı ve diğer Müslüman devletlere de örnek teşkil etti. Nizamülmülk, sadece bir vezir değil, Selçuklu Devleti'nin bel kemiği olarak anılır. Alparslan ve Melikşah gibi büyük hükümdarların yanında duran bu büyük devlet adamı, adalet ve akılcı yönetimle Selçuklu Devleti'ni zirveye taşıyan en önemli figürlerden biri olarak tarihe geçti. Büyük Selçuklu Devleti, zirveye ulaştığı dönemlerde güçlü bir imparatorluk olarak Asya'nın büyük bir kısmında hüküm sürüyordu. Ancak zamanla iç karışıklıklar ve dış tehditler devletin zayıflamasına yol açtı. Bunların en yıkıcı olanı ise Moğol istilalarıydı. on üçüncü yüzyılın başlarında Cengiz Han, Asya'yı kasıp kavurmaya başladı. Cengiz Han'ın orduları, devasa bir hızla genişleyen topraklara saldırırken birçok devleti alt üst etti ve Selçuklu Devleti de bu yıkımdan nasibini aldı. Moğollar, stratejik ve acımasız saldırılarıyla Orta Asya'yı tamamen egemenlikleri altına almayı başardılar. Selçuklu Devleti, bu saldırılara direnmeye çalışsa da karşılarında her şeyi yok eden, yenilmez bir güç buldu. Moğol istilalarının yarattığı tahribat, sadece toprak kayıplarıyla sınırlı kalmadı. Büyük Selçuklu Devleti'nin idari yapısı çökmeye başladı. Ekonomik ve sosyal düzen alt üst oldu. Halk, büyük bir kaosun içine sürüklendi. Bu dönemde ortaya çıkan İlhanlılar, Moğol istilalarının devamı niteliğinde bir güç olarak sahneye çıktı. İlhanlılar, Moğol kökenli bir devlet olarak İran ve çevresinde hakimiyet kurdu.
Büyük Selçuklu Devleti'nin kalan topraklarını da İlhanlılar etkisi altına aldı. Selçukluların zayıflamasıyla birlikte İlhanlılar, bölgede baskın bir güç haline geldi. Selçuklu Devleti, İlhanlıların egemenliğinde varlığını sürdüremeyip tarih sahnesinden çekilmeye başladı. Bu dönem, Orta Doğu ve Asya coğrafyasını sonsuza dek değiştiren büyük bir yıkımın dönemi olarak anıldı. Moğol istilaları sadece Selçukluları değil, birçok devleti yerle bir etti. İlhanlıların yükselişi ise Selçuklu Devleti'nin çöküş sürecini hızlandıran son darbelerden biri oldu. Büyük Selçuklu Devleti'nin ihtişamlı yükselişi, zamanla iç ve dış etkenlerin bir araya gelmesiyle birlikte dağılmaya başladı. Bu sürecin temel nedenlerinden biri, devletteki merkezi otoritenin giderek zayıflamasıydı. Siyasi iktidar, hem iç çatışmalar hem de dış tehditler nedeniyle merkezden uzaklaştı. Hükümdarların gücü, iç mücadeleler yüzünden sarsıldı ve farklı bölgelerde hüküm süren melikler bağımsızlık yoluna girdiler. Bu da Selçuklu Hanedanı'nın birliğini tehlikeye attı. Her ne kadar Nizamülmülk gibi büyük vezirlerin katkılarıyla devlette güçlü bir yönetim anlayışı geliştirilmişse de, devletin büyüklüğü bu merkezi yapının sürdürülebilirliğini zorlaştırdı. Selçuklu topraklarında meliklerin kendi aralarındaki taht mücadeleleri de devletin zayıflamasına yol açtı. Her melik kendi gücünü artırmaya çalıştı. Bu da bir iç bölünmeye neden oldu. Meliklerin iktidar mücadelesi, Selçuklu Devleti'nin dışarıdan gelen tehditlere karşı direncini zayıflattı. Doğudan gelen Haçlı seferleri, batıdan ise Bizans İmparatorluğu'nun baskıları devleti sürekli bir savunma durumunda bıraktı. Fakat devleti zayıflatan en büyük dış tehdit, hiç kuşkusuz Moğolların ilerleyişiydi. Cengiz Han'ın torunu Hülagü Han'ın orduları, bin iki yüzlü yılların ortalarında bölgeyi kasıp kavururken, Selçuklu Devleti de bu yıkıcı güce karşı koymakta zorlandı. Moğolların Orta Asya'dan başlayan istilası, Selçuklu'nun kalan son direncini de kırdı. Bu istilalar, devleti zayıflatmakla kalmadı. Aynı zamanda büyük yıkım ve göç dalgalarına da neden oldu. Moğolların gelişiyle birlikte Selçuklu toprakları üzerinde İlhanlılar kuruldu. Bu da Selçuklu Devleti'nin sonunu getiren en önemli etkenlerden biri oldu. Devletin dağılmasıyla birlikte Selçuklu kültürü ve siyasi mirası, Anadolu'da varlık gösteren diğer beyliklere aktarıldı. Bu beylikler, özellikle Anadolu Selçukluları, Selçuklu'nun yönetim anlayışını ve kültürel birikimini miras alarak yeni bir dönem başlattılar. Büyük Selçuklu Devleti, sanatı ve mimarisiyle İslam dünyasında derin izler bırakmıştır. Bu dönemdeki sanatsal gelişim, sadece estetik bir miras değil, aynı zamanda politik ve kültürel gücün bir yansımasıydı. Selçuklular, hem İran hem de Orta Asya kültürlerinden etkilenmiş, bu farklı gelenekleri kendi içinde harmanlayarak eşsiz bir sanat anlayışı oluşturmuşlardır. Ancak Selçuklu sanatının zirveye ulaşmasının ardında yatan en önemli faktörlerden biri, mimarideki olağanüstü gelişimdir. on birinci yüzyılda Büyük Selçuklu Devleti, hakimiyet alanını genişletirken, hem başkentlerinde hem de fethedilen topraklarda büyük eserler inşa etmeye başlamıştı.
Bu dönemin simge yapılarından biri olan Sultan Melikşah'ın Nişabur'daki muazzam sarayı, ihtişamın ve yönetim gücünün bir göstergesiydi. Selçuklu mimarisi, güçlü taş işçiliği ve görkemli kubbeleriyle bilinir hale gelmişti. Caminin avlusuna açılan yüksek kemerler, taş işçiliğinde ustalığın zirvesine ulaşıldığının bir kanıtıdır. En dikkat çeken unsurlardan biri de büyük medreselerin inşa edilmesidir. Bu medreseler sadece eğitim kurumları değil, aynı zamanda bilimsel gelişimin ve kültürel yayılmanın merkezleriydi. Selçuklu mimarisinde dekoratif unsurların da çok önemli bir yeri vardır. Taş kabartmalar, geometrik desenler ve ince çini işlemeleri binaların duvarlarını süslerken, her bir detay bir sanat eseri gibi titizlikle işlenmişti. Özellikle camilerde kullanılan renkli çiniler ve kabartmalı motifler, o dönemin ruhunu yansıtan çarpıcı örneklerdir. Bu süsleme teknikleri, Selçuklu sanatının zaman içinde farklı coğrafyalarda da etkili olmasına ve Osmanlı İmparatorluğu gibi diğer medeniyetlerin mimarisine ilham vermesine sebep olmuştur. Büyük Selçuklu Devleti'nin en önemli eserlerinden biri de İsfahan şehrindeki Ulu Cami'dir. Bu yapı, mimarideki yeniliklerin ve Selçuklu sanatının görkemli bir örneği olarak kabul edilir. Çini kaplamalar, zarif sütunlar ve geniş avlu, hem ibadet alanı olarak hem de sosyal ve kültürel bir merkez olarak Selçuklu'nun gücünü simgeliyordu. İsfahan Ulu Camii, sadece bir ibadet mekanı değil, aynı zamanda sanatın toplumu nasıl dönüştürdüğünü gözler önüne seren bir şaheserdi. Selçuklu sanatında mimarinin yanı sıra el sanatları da büyük bir öneme sahipti. Özellikle halı dokumacılığı, çini sanatı ve metal işçiliği bu dönemde gelişim gösterdi. Halılar, hem günlük yaşamda hem de dini törenlerde önemli bir yer tutuyordu. Selçuklu sanatçıları, karmaşık geometrik desenler ve bitkisel motiflerle süslenmiş halılar dokuyarak bu el sanatını üst seviyelere taşıdı. Aynı şekilde metal işçiliğinde kullanılan süslemeler ve ince detaylar, o dönemin zanaatkarlarının ustalığını yansıtıyordu. Büyük Selçuklu Devleti, mimarisi ve sanatı ile sadece kendi dönemini değil, sonraki yüzyılları da etkileyen bir medeniyet olmuştur. Hem Doğu hem de Batı dünyasında bu sanatın izleri halen kendini göstermekte, Selçukluların yarattığı miras farklı coğrafyalarda yaşamaya devam etmektedir. Büyük Selçuklu Devleti'nin yükselişi, güçlü bir yönetim, stratejik zeka ve kültürel zenginlikle şekillenmişti. Ancak her imparatorluk gibi iç karışıklıklar, dış tehditler ve gücün dağılmasıyla düşüşe geçti. Yüzyıllar boyu süren bu ihtişamlı dönem, tarihin akışını değiştiren izler bıraktı. Ama bugün bize kalan asıl soru şu: Selçukluların başarı ve çöküşünden ne öğrenebiliriz? İktidarın doğası mı? Yoksa zamana karşı kaçınılmaz bir son mu? Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve tarihin derinliklerine daha fazla yolculuk yapmak isterseniz, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Düşüncelerinizi paylaşın. Yeni videolarda görüşmek üzere.